Evet canlarım ciğerlerim, kanala hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Ne oluyor oğlum? <laughs> Bu oyun ismi neydi ya?
Jenga.
Jenga. Nasıl oynanıyor bu?
Ama bu oyuna yeni bir isim bulalım bence. Sefa hocam ne olsun bu oyunun ismi?
Ona yakın bir isim Cenk.
Ben bir şey demiyorum Allah'ım yarabbim neler yaratıyorsun.
Arkadaşlar ödül 800 TL.
Oo! <laughs> Ciddi mi? Lan oğlum.
<laughs> Öğrendi şu an adam.
Lan ben bunları... Oğlum sen ne diyorsun?
<laughs> Diliyle çıkartacak oradan, diliyle aralardan.
Harbi çok iyi lan. Vallahi bilmiyordum.
Borcum da var, al.
800 TL.
3 milyar 750 milyon.
Erhan hocam kazanınca ne yapacaksın parayla?
Üfleyerek çıkart.
800 lirayı.
Evet.
Ha büyük para ama o kadar da büyük değilmiş. Kazanırsan buradakileri ortam yapacağım.
Oo.
Oo, böyle.
Sefa sen?
Bu vermez. Bu alıp kaçar.
Bir taraftan sıkarım galiba.
<laughs> Ya o zaman sen ödül alma. Sen bunları al.
İşte Türk lirasının değer kaybı adam.
U'yla birleştir. Sen bunları al böyle. Anladın sen. Hiç dürmene de gerek yok.
<laughs> Alırsam kendime ortam yapacağım lan.
Evet.
Evet hocam.
Bak şu çok temiz duruyor.
Elin değdi.
Eyvah değilmiş. Ben elendim arkadaşlar, geçmiş olsun. Çık.
Sen iki elde ağzında soksan gene alamazsın gibi geliyor.
Hah, aldım aldım.
Aa, aldı lan.
Aldım aldım aldım. Daha çok sıkıntı ya. Bu buradan düşmüş bir tanesi.
Öbürlerine dokunamaz. Çek çek çek.
Bak bir şöyle şey yapayım. Sağ şurayı bir
Kontrol et.
Abi ne yapıyor?
<laughs> Geçmiş olsun beyler.
Ne hale getirdin yavşak?
Geçmiş olsun.
Hadi Erhan Bilgin.
Oğlum ne var, ben bunu hiç görmedim daha. Bunu alabiliyor mu?
Geçmiş olsun. Hayır.
Yok yok.
O zaman bunu alabilirim üstten. Şey, bunu koydu ya.
Hayır, onu da alamıyorum. Onu da alamıyorsun. Adam zorlanmadı bile.
Vay be.
Öyle sert koymayalım. Pat.
Yani.
Çok güzel. Aa, ilk defa oynuyorum.
Şunu şimdi koyunca yıkılabilir.
Bekle daha.
Ha, aynen.
Devrilebilir ha, aynen koyunca devrilebilir.
Çok yamuk yapmışlar.
Üfle üfle.
Hadi Sefa Hocam. <laughs>
Nasıl koyuyorum kazanmadan. Bir tanesi gitti. <laughs> Hepsi gitti.
<laughs> Düşürürsen onu.
Oo,
Aa.
Oo abi ne yapıyor?
ona dokunmak yok. Neyse tamam, ona dokunma ama.
Ya dokunmadım.
Adam o kadar iyi ki iki tane alıyor ya.
Bir el.
Allah Allah.
Sefa ne yapıyorsun? Sefa hepsi düştü.
Yok ya. Şu an test ediyorum.
Onu tekrar buraya doğru itele.
Test ediyor şu an.
Aynen. Hayır.
Sefa bayıl.
Olamaz.
Bir elinle dokun ha.
Yaparsın Sefa.
Tövbe tövbe.
Sefa rezil ettin bari dağıtma biz de oynayalım.
<laughs> Harbiden paramparça etti.
Abi yıkıldı yıkıldı.
Oha.
Bravo.
Bravo.
Tebrik ederim. Sefa ne yaptın? Ya?
Kesin ip vardı.
İp mi vardı? Oğlum bu sihirbazlık oyunu değil, sen başka oyuna gelmişsin. O yan tarafta.
<laughs> Yan tarafta.
Dün kendimi mağarada görmüştüm tek başıma.
Rüyanda.
Evet. Kötü bir şeyler okumuştum. Yani biraz tabirine falan baktım. Bir talihsizlik yaşayacaktım orada.
O da bu mu?
Herhalde bu.
Siktir git. <laughs> Sefa haklı yazanlar. <laughs> Yorumları silin. Nasıl haklı? Bu mu haklı?
Talihsizlik falan bir şeyler diyordu.
Sen büyük talihsizlik.
Aa.
Doğarken yaşamışsın.
Hocam şaka bir yana.
Rüya nasıl bitti? Nasıl uyandın?
Ürkütücü bir ses geldi. Ben de korktum.
Bir uyandın osurmuşsun he.
İçim bir ürperdi. Kalkarken <clears throat> nefes nefese kalmışım. <clears throat> Gibi.
O ürpermedi ki anormal o.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affet.
Ferhat mıydı? Kim? Leyla mı? Mecnun muydu? Daha kim delmişti? Daha yerine bunu mu deldiler lan?
Ferhat dermişti. Bu arada Ferhat Amasya'dadır. Eğer bunu görmek istiyorsanız Amasya'yı, bu güzel şehri ziyaret edebilirsiniz.
Ferhat ile Şirin.
Ferhat bir de Şirin. Şirin de var orada.
Ferhat ile Şirin değil miydi?
Yani Şirin kaşarın teki.
Müzesi mi var? Dağ mı var? Düşünüyorum lan.
Sevdiği için dağları delmişti.
Kazılan yerler de gözüküyor. Amasya'da bunların hepsini görebilirsiniz.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ha, aldı, dokundum bir kere.
Ayda.
Ben senin dostunum.
Allah!
Bana tuzak kurmuşlar.
Sen niye şaka yapıyorsun? Ben tuzak kurdum. Yavşak, sen haberin yoktu ki.
Oğlum hepsi oynuyor ya.
Gitti. Güzel koyum yapmış.
Helal olsun, aldı bile.
Oha.
Aldı mı?
Alır.
Helal be.
Ama güzel tuzak kurdum ha.
Helal.
Onu alacağını biliyordum.
Neyi alayım? <laughs> Helal abi. Helal diyorlar ya.
Bravo. Devam et.
He?
Aldı.
Bari bir 200. <laughs>
Aldı mı?
Sıra bende değil mi şimdi?
Aldım da.
Siktir lan, böyle geliyorum sana. Oğlum sadece tahtayı almışsın. Sen niye böyle yaptın?
Komple bu.
<laughs>
Tamam, kanal bunun olabilir de arkadaşım.
Ne kanalı, adam ağzıyla mı aldı?
Ha, sallama sallama, ağzına sıçtın. Gel bebeğim.
Oha oha. Oha nasıl
Koyar mısın şunu?
Oo.
Alıp üstüne koyuyorsun.
sallanıyor?
Aa bizi koymadı bir dakika.
Tamam bir şey olmaz, koy koy.
Koyun koyun.
Belki o koyarken yıkacaktı abi. Yıkılırsa ne olacak şimdi?
Koyarken değil, koyarken koyarken. Aa yıkıldı vallahi yıkıldı.
Beni ilgilendirmez.
Bina çöküyor.
Aa eyvah eyvah, hadi bakalım.
Okan.
Bu oyun bana kadar uzamaz, ben kurtardım kendimi.
Benim içimden şu geçiyor ya.
O.
Aldı aldı, çok rahat aldı.
Hadi koçum.
Oo.
Oo.
Dur bir koyayım <laughs> ya.
Ne yapıyorsun?
Şeye bakıyorum ya.
Çok sallanıyor abi. Bu ne abi ya?
Oo.
Adam uyanık ya.
Oo. Ayda.
Baba.
Okan çek. Düşmez düşmez.
Yok ya.
O sik.
Eyvah, nasıl koyuyorsun sen?
Ben dokunduğum gibi gider.
Ayda.
Eyvah.
Dokunduğum gibi gider.
Hadi Erhan Bilgin görelim seni. Nereden baksan tutarsız.
Ana gitti.
Ana.
Yavaş yavaş, sakin sakin.
<laughs> Aldı ya her türlü. Lobik çıktıysa her türlü çıkar zaten.
Alır alır.
Alamaz. Alamaz.
Niye?
Beddua mı etti? <laughs>
Yok, içine de geldi.
Bravo be, helal olsun be.
Bravo.
Oha.
Oyunun bu kadar uzayacağını hiç tahmin etmemiştim.
Yazıklar olsun. <laughs>
Büyük kızışma 800 TL için.
Aynen.
Ana.
İşte bu.
Oha.
Bu ne abi ya? Bu
Oo.
Gördüm gördüm.
adam neyi yakalıyor ben anlamadım.
Bunu. Abi ben hakikaten
Ya bir şey diyeceğim, böyle koymuşlar.
Bravo. Sen düzelteceksin abi, yıkarsın belki.
Tamam itele. İtele. Öyle yok, sıkıntı yok. Ben onu böyle aşağı bıraktım, sen itele itele. Ya hızlı itele.
İşte bu.
Hayda.
Geri bana dönüyor ya.
Ben ama şanslıyım ha.
Abi bu ne ya? Tek taş üstünde duruyoruz. Bu ne oğlum?
Tek sen de şunu çek.
Bence bunu çek.
Hangisi? <laughs> Bence siktir git. Ben dokunduğum gibi gider. Ay, kalbim durdu.
Hayda.
<laughs> Deliklere bak. Seni gördüm mağara böyle delikli miydi lan?
Aynen.
Yapma, yapma. Aa dokundu.
Eyvah.
İşte şimdi.
Gitti. İki ortak.
Yavaş yap, alırsın.
Alırsın alırsın.
Çok yavaş, çok yavaş.
Bakın yo aldı aldı.
Aldı ya.
Aldı aldı ya.
Ağırlık var çünkü. Ağırlık var, her türlü alır, iddialaşırım.
Tamam oyun senin aldı.
Var mısın 100 lirasına?
Çekersem gider ya.
Hiçbir şey olmaz, çek abi.
Sen çekersen gitmez. Yavaş çekersen gider çünkü belli.
Yavaş çekersen gider. Çek çek, sert çek.
Ya çek gitsin abi, korkanın çocuğu olmaz.
Ben bunu bir düzeltiyorum, bir çekiyorum, bir düzeltiyorum, bir çekiyorum.
Bina yıkılıyor.
Risk al, risk.
Abi sen düzeltirken burayı da yamultuyorsun ama.
Ata risk al.
Ne riski ya? Ne riski ya?
Ata para.
Ne riski ya?
Helal be.
Üstüne koyunca yıkılması yok mu? <laughs>
Eyvah, eyvah. Ya şu ne zaman büyük konuşsam var ya patlıyorum.
Vay be.
Oğlum çok...
<laughs> Zaten yamuk lan bu. <laughs>
Yamuk mu? Bütün deli açıldı. Ha, ben gelmek istemiyorum ya. Aha.
Ya hayır abi bu ne ya?
Oo.
Oo.
Bir kere de biz ortadan çekek abi, <laughs> Allah Allah.
Tamam al ya. Az siktir.
Eyvah eyvah.
Oğlum çok sallanıyor la.
Ben dokunamam.
Var ya doğru yere bıraktım. Diğer yere bıraksaydım düşmüştü.
Nasıl atıyor piçe bak.
<laughs>
Erhan Bilgin sendeyiz hadi.
Ben bu oyunu biliyorsam bu yıkılır.
Çok yavaş, çok yavaş.
Piç çıksana orada. Ya tamam kalk dur.
<laughs>
Kanaldan kovuldum.
Oo, çok titriyorum.
Heyecan yapma.
Aldı ya.
800 lira gidecek ya.
Ay ay ay. Yıkmazsan helal olsun ha. Vallahi bravo.
Helal.
%100 yıkılır. Üstüne koy da belki yıkılır.
Vallahi yıkılır.
<laughs> Aklı çıktı. Ama onu tam yapıştır, öyle şey olmaz.
Yeter mi?
Yeter.
Ana yapma. Gitti. Gitti.
Gitmedi.
Gitti gitti.
Gitti. Dokunma öbürüne.
Gitmedi.
Gitti.
Üsttekine dokunmuyorsun.
Gitmedi.
İnşallah diğerlerine dokunmuyor.
Yok. Dokunmuyor ama çekti.
Gitti, hayırlı olsun.
Gitti ya.
Yok yok yok.
Aa.
<laughs> Ben de bitecek.
Sallamayın bak. Saymam onu.
Yo yo.
Okan bu sefer
Bu zaten sallanıyor şu an.
Sen çekersen var ya filozofsun.
Abi benim içinden şu geçti en başta ya.
seni yanıltıyorlar.
Ama o ilk üç tamamlanınca.
Gitti. O çok sert.
Yo aldı bile.
Gitti.
Aldı bile aldı.
Düştü. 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 Sıra sende mi bende mi?
Ben filozofum abi.
Oha.
Ya bismillah.
Oo. Oyun kızışıyor.
Onu düzelt, o öyle bir şey yok.
Düzelt onu.
Çapraz koyarım. Uğraşırsınız.
Sen en son koy. <laughs>
Yavaş.
Abi nasıl titriyor la?
Ülkemizdeki yapılar.
Ha?
Adam
Ben de şimdiden hamlemi hazırlayayım. Hadi hadi süre yok mu ya hocam ya?
süzüyor.
Oğlum ben şunun gibi yapmayı düşünüyorum. Olmaz. Bakayım arkada boşluk var mı lan?
Ya yok arkada zaten, arka çökmüş.
Heyecan dorukta.
Arka çökmüş zaten ya.
Şunu alsam mı acaba?
Allah kahretmesin hangisini.
Al al.
Sallanıyor.
Bir şey olmaz.
Sallanır, ayağa kalkmıyor abi.
Allah kahretmesin ya.
Masa bu.
Boşu gördü ya.
Helal.
Sen mi söyledin?
<laughs> Yok.
Neyi? Ben söyler miyim? Ben bakma dedim arkaya.
Bu sefer kesin yıkılacak abi. Yıkılmazsa ben yıkacağım yani.
Alttakini çek.
<laughs>
En alttakini.
Dur ya, adam arkama yapıyor bu kural dışı bir.
Bana oyun taktiği.
<laughs> O kadar biliyor ki yanındakini şey.
İnce araştırmalarım neticesinde söylüyorum ki
Bu kule yıkılır. <laughs>
bok yedik. Ya bak şu biraz boştu ama çektiğim anda ağırlık merkezinin buraya kaymasından mütevellit çökecek.
Sen inşaat mühendisi okumuşsun değil mi?
Aa, fizik hocası çıktı.
İnşaat mühendisi.
Evet, inşaat mühendisi okudum, kaybettim.
O yüzden ülkede inşaatlar durmuş. Mühendis oldu. <laughs> İnşaat yapılmıyor artık.
Gel ya, bu da boş değil.
Hadi.
Oo!
4 yıl
Oha.
Koy da yıkılsın be kral.
okuduk biz bu okula.
Adam boşuna okumadı okulu.
Boşuna okuma.
Kanka.
Şu.
Ya
Sefa dur, Sefa dur.
Hey yani.
Sefa dur hocam ya.
Sefa sen verdiğin akıla bak. Hepsi onun üstünde zaten.
Abi.
O boşlukta duruyor.
Montumu çıkartayım abi.
Gevşe biraz.
Oo, rekabet kızıştı.
Hadi bakalım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Ananı. Koyunca yıkılabilir.
Dertlerimle baş başayım.
İşte bu be.
Hocam bu haksızlık ya.
Şu an böyle duruna bakmayın, bu yıkık yani zaten.
Yani üflesek yıkılır mı acaba?
Sen galiba böyle inşaatlar yapacaksın.
Sevinç mevinç göstermiyor, yıkılır.
Tokat'ta gitsin bence. Bence de ya.
Biz şunu alın buradan. Sikeceğim. Götüne zorla oturacağım buraya dikine. Bu ne lan?
Dokundu mu?
Yok dokunacağım.
Dokun.
Alırsın. Yap.
Eyvah geç.
<laughs> Bravo bravo.
Hadi alırsın onu. Karınca hızında.
Oldu lan.
Sallama çok kanka.
Ne yapsın çocuğun eli böyle?
Ben...
Böyle lan.
Kendi titriyor zaten.
Yapabilirim, başarabilirim.
Dur lan. Yavşak. Sen gülerken sallanıyorsun. Az nefes al, ağzın maske verin şuna.
Adam yapıyor be.
Çekiyorum, çekiyorum. Çektim. Bravo.
O ne? Lan düştü.
Üstüne koyma, düşebilir. <laughs> Tamam.
Allah!
Oo.
Ödüm koptu lan.
Böyle yok, böyle bir.
Ben de tırstım lan.
Abi yapmayın ya.
Hocam ama çok geç oynuyor. Olmaz ki böyle ya.
-8'e girdin Erhan Bilgin.
Ben de tırstım lan.
Ağzıma düştü. Hocam ama çok iyi oynadık ya.
Masa sallandı, o yüzden düştüm.
Şöyle.
Harbiden iyi oynadık ya. Ben tebrik.
Ata kaybetti.
Evet.
Ne?
Çünkü koyduktan sonra sıra sana geçti ve sen kaybetmiş oldun.
Aa doğru söylüyor.
Öyle bir şey yok ama ben dokunmadım, temasım yok.
Nasıl yok?
Öyle bir şey mi var?
Ama sıra sende olduğu için
Sıra bitti, ben koyduğumda durmuşum, doğru söylüyor.
Adam koydu, yıkılmadı, bitti.
Oğlum ben olayın içinde bile yokum. Nasıl kaybedebilirim ya?
Haksızlık var.
Abi.
Haksızlık var.
Çek lan. Hayırdır oğlum?
Ulan müteahhit binayı yapmış. Ben oturuyorum, ev çöküyor diyorsun ya bu piç suçlu lan, ne yaptım ben?
Tamam, hiç demedik, parayı vermişsin.
Ne bileyim bir elimi uzatsaydım, bir şey yapsaydım, sallanıp düşseydim. Suçluyum da.
Kıracağım dur ya, daha biz 8 lira kazanacağız dur.
ata bayılsana. <laughs>
<laughs>
Yani abi.
Abi kural kuraldır.
Erhan Bilgin haksızlık yapıyorsun.
Ben konuşmadım
Adamın suçu yok.
Oğlum adam konuşmadı ki.
ki.
Bu sefer sana geldi.
Ya ben ne zaman şu platforma gelsem ağzıma sıçıyorsunuz, yolluyorsunuz beni. Yani adalet istiyorum.
Ağzına sıçmadan mı yollayalım?
Free Atakan ya, hashtag meştek ya, bu ne abi?
Ne diyor oğlum?
Oğlum 800 lira için değer mi?
Ben parasında değilim.
Götünün başını masaya koyup gideceksin.
Koyduktan sonra sıra Atahan'a geçti ve Atahan'ın sırasında düştü.
En başta bir şey söylemedim.
Abi sen zaten Erhan oynarken taşımı belirleyeceğim diyorsun. Erhan oynuyor hala bekliyorsun. Ben anlamadım ki.
Ben çünkü koydum
Geçmiş olsun.
Abi adamı kutluyorduk, alkışladık, <laughs> gülüyorduk filan.
durdu. Tam kutluyordunuz beni, kazandım.
Şimdi sadece bir şey söyleyeceğim.
Alkışladı, Atakan Elen müteahhit boktan bir yapıyı yapıyor.
Yani.
Ne müteahhitmiş ama.
Beşlik'te, İzmir'de beşlik depremde bina 30 yıl sonra önce yapılan bina yıkıldı.
İstanbul'da inşaat yapımı da durdu.
Kimi içeri attılar? Müteahhiti attılar. Niye düzgün yapsaydı diye.
Ne alaka lan?
Kabul ediyorum ama kabul etmem bunlara hakaret olarak kabul ediyorum yani.
Oturanın suçu ne?
Bize ne ya?
Yine haksızlığa uğruyorum. Lütfen yine yorumlarda belirtin.
Yine haksızlık var Atan seninleyiz.
İşte adam ya. İşte
Yürüyüş,
Hocam,
cesaret, işte feraset,
yürüyüş başlatalım.
hocam.
işte adam gibi adamlık.
Yürüyüş. Ey YouTube ahalisi. Bize destek.
Atakan o, Atahan değil.
<laughs> Pardon, ismini karıştırdım.
Daha adını bilmiyor, savunuyor.
O mağaranın altından gelen garip ses benim buradaki acımın sesiydi.
O kadar pislik lan.
Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar, ben normalde kazandım diyorlar ama ben kendim bu sefer kazandığımı iddia etmiyorum. Çünkü ben bu oyunu hayatımda ilk defa oynadım. Kuralını falan bilmiyorum. Yönetmenimiz de sen kazandın diyor ama ben gene kabul etmiyorum bunu. Sallandı yani. Bir yarım 20 dakika falan, 20 dakika diyorum, 1 dakika 2 dakika 20-30 saniye dursaydı amenna.
Boğazına gıcık var da.
O yüzden çabuk düştü bende. Biraz daha dursaydık bir de sen hiç yeltenmedin.
Yani ne demek?
Biz konuşuyorduk.
Harbi mi bana mı saldın yani?
Ha. Siz ikiniz oynayın, ben vazgeçtim.
Helal olsun be.
Bravo Erhan Bilgin'e.
Ama güzel oynadık cidden.
Hazreti Osman'ın bir sözü vardır.
Abi Erhan Bilgin.
Adalet mülkün temelidir diye. Adalet Erhan'ın da temeli.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Mülk Allah'ındır. Erhan da Allah'ın adamı be.
Bravo bravo.
O alt tarafı bir oyun, siktir git. <laughs> Bu kadar öyle benim gözüm kalkıyor.
Erhan Bilgin benden korktuğu için yarışmadan çekiliyor arkadaşlar.
Bravo.
Hayda.
Ben öyle hissediyorum.
Ulan sen nasıl korkayım? Tek taş üstünde var ya, bu oyunu hayatımda ilk defa oynuyorum.
Abi kuleyi ne hale getirdim ben?
Tüm adaletsizliğe uğrayanların sesi olmak uğruna.
Ne Feyyaz Yiğit gibi niye var?
Abi ne kadar adalet, seni ne yapmışlar, sana ne yaptılar? Ne adaletmiş, sen ne istiyorsun? Ben korkuyorum. Sabahın beşinde şafak operasyonu alacaklar. Ne adalet? Of, adaletten kolay bahsetme.
Evet.
Oho.
Oh hadi.
Sefa bu oyun.
<laughs> O ne abi?
Aynen böyle devam. Aynen.
Motivemi düşürdü ya.
Düştük yerlerde.
Sen Johnny Sins'i tanıyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak duam tutuyor işte ya.
Yemin ederim gelmiyordu. İnşallah dedi birden aktı sanki sabun sürmüşler.
Yemin etme lan.
Yemin ediyorum ya.
İnsan temiz olunca doğası tutuyor.
Adam.
Temiz olan kim?
Ben.
En son 3 ay önceki videoda ben seni yıkadım yapacak. <laughs>
Bu komik değildi.
Adam bana iyilik. Easy.
Oha.
Bu ne abi? Nasıl şey yapıyor ben anlamadım.
Koyduğun gibi düşecek biliyorsun değil mi?
Sakin. Evet.
Haydi.
Hiç beklemiyordum.
Hocam sen kaybettin.
Bu ne? Hayır. Sen sevinci gördün mü?
Kaybeden benim.
Alırdı.
Zafer sarhoşuydu abi.
Al işte. Ben oyuna sevinemedim ki. Yaptığı hareketi hala aklımda nasıl koptu?
Yani bir tebrik bekliyorum ama tebrik eden görmüyorum. Nasıl bir şey ya? Oyunu kazandık yani.
Çocuk oyunu diye gözüken şeyler büyük hayat dersi içerebilir bazı zamanlar. Buradaki hayat dersi nedir? Başardığınızı zannettiğiniz zamanlar rehavete kapılmayın. Çünkü tam olarak bitme diyen şey bitmiş sayılmaz.
Kanal sahibi 800 liraya veriyormuş.
Kaybetseydi kanal sahibine verecek miydin 800 lira?
Bir dakika.
Aslında. Bir dahaki videoda konuşuruz.
Bir dakika. Bir dakika, dur dur. Okan kazandığı için ona verecek misin?
Bir kere senin bize kişi başı 800 vermen lazım. Oyunu başlamadan kaybettin. Sonuç olarak Okan kazandı. 800 lira gitti. Canı sağ olsun.
Evet, zafer sarhoşuyuz.
Ama Atan'ın kazanmasını isterdim. Kanala abone olun. Abone sayımız biraz az. Aboneleri hep beraber artıralım. Her şey beraberlik, güzellik içerisinde. Her zaman dediğimiz gibi sevgide özgürlük, saygıda mecburiyet vardır. Kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama herkese saygı duymak zorundasınız. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz kardeşler.